Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Ebû Abdirrahmân Abdullah bin Ömer bin el-Hattâb el-Kureşî el-Adevî. Nübüvvetin 3. yılında Mekke'de dünyaya gözlerini açmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hafsa ile anne baba bir kardeştirler. Babası Hazreti Ömer'le birlikte Müslüman olmuş, yine onunla birlikte Medine'ye hicret etmiştir. 13 yaşındayken Uhud Savaşı'na katılmak için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den izin isteyen Abdullah bin Ömer'in bu isteği, yaşı küçük olduğu için geri çevrilmiştir. 15 yaşına gelince Hendek Savaşı'na katılan Abdullah bin Ömer, Beytür Rıdvan'da bulunmuş, Hayber'in fethi, Mekke'nin fethi, Huneyn gazvesi, Suriye, Irak, Mısır'ın fethi gibi İslam tarihinde önemli yer tutan hadiselerde bulunmuştur. Hicretin 49. senesinde Ebu Eyyub el-Ensari'nin de bulunduğu İstanbul seferine katılan Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, Müslümanlar arasında çeşitli fitnelere yol açan savaşlardan ve olaylardan hep uzak durmayı tercih etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh'a ve Yezid bin Muaviye'nin hilafeti konusunda bir icma meydana geldikten sonra biat etmesi, onun siyasi olaylar karşısındaki temkinli tavrının örneklerinden sadece bir tanesidir. Babasının naif yapısını bildiği için, kendisinden sonraki halifeyi seçecek olan heyette, oğlunun sadece müşavir sıfatıyla bulunması ve halifeliğe talip olmaması konusundaki tavsiyesine uydu. Bu tavsiyeyi aklından hiç çıkarmayan Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan hem Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesinden sonra hem de Yezid bin Muaviye'nin ölümünden sonra yoğun bir şekilde halife olması istenmesine rağmen muhaliflere 3 kişinin bile kanının dökülmesine rıza göstermeyeceğini söyleyerek teklifleri reddetmiştir.
Her ne kadar devlet adamlarının tavırlarını tasvip etmese de, fitneye sebep olmamak amacıyla onların arkasında namaz kılmaya devam ederdi. Bununla birlikte o, devlet adamlarının dini ihmal etmelerine göz yummaz, hatalarını yüzlerine karşı cesur bir şekilde söylemekten çekinmezdi. Bir gün uzun uzadıya konuşmasıyla ikindi namazını geciktiren Haccac'ı, "Güneş seni beklemez" diye ikaz etmiş, bu olay üzerine çok sinirlenen Haccac, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a suikast düzenlemeye dahi teşebbüs etmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kayınbiraderi olduğu için Allah Resulü'nün yakın çevresinde bulunan Abdullah bin Ömer bu vesileyle Peygamber Efendimizin sözlerini dinleme ve davranışlarını gözetleme imkanı edinmiştir. Başta hayatı boyunca dikkatle takip ettiği Peygamber Efendimiz olmak üzere babası Hazreti Ömer radıyallahu anh, ablası Hazreti Hafsa radıyallahu anha, ayrıca Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh, Bilal radıyallahu anh ve Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun, onlar ve onlar gibi ileri gelen sahabilerden dinleyip rivayet ettiği 2630 hadisle Ebu Hureyre'den sonra en çok hadis rivayet eden ikinci sahabi olmuştur. Abdullah bin Ömer, ilmi sahada gösterdiği titizlikle dikkatleri üzerine çekmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğu hadisleri birebir lafızlarıyla rivayet etmeye özen göstermiştir. Bu lafızların değiştirilmesine kesinlikle müsaade etmezdi. Bu nedenle engin bir hadis bilgisine rağmen hadis rivayetinde ihtiyatla hareket ederdi. Yanında bir yıl kadar kalan muhaddis Şabi, onun bu süre zarfında sadece bir hadis rivayet ettiğini nakletmiştir. Abdullah bin Abbas, Cabir bin Abdullah gibi sahabilerle Enes bin Sirin, Hasan-ı Basri, Said bin Müseyyeb, Nafi, Mücahid, Tavus, Allah onlardan razı olsun, onlar ve onlar gibi meşhur tabiler onun talebeleri arasında yer almaktaydı. Abdullah İbni Ömer hadis alanındaki ilminin yanı sıra fıkıh ilminde de otorite olarak kabul görmekteydi. 60 yıl boyunca fetva veren İbni Ömer, en çok fetva veren 7 sahabi arasında yer almaktaydı.
Abdullah bin Ömer fetva verirken önce kitap ve sünnete başvurur, bu kaynaklarda aradığı hükmü bulamazsa ileri gelen sahabenin ittifak ettiği içtihatlara göre hareket ederdi. Sahabe arasında görüş birliği bulunmayan konularda dilediğinin içtihatını seçer, herhangi bir içtihatın mevcut olmadığı durumlardaysa meseleyi kıyas yoluyla çözerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın fıkhi kanaatlerinin büyük ölçüde tesiri altında kaldığı ve onun hükümleriyle amel ettiği görülen İbn Ömer, içtihadına uymayan konularda babasının görüşlerine bile muhalefet etmekten çekinmemiştir. Kesin kanaat sahibi olmadığı hususlarda fetva vermekten kaçındığı bilinmektedir. Bir gün bilmediği bir konuda kendisinden ısrarla fetva isteyen birisine, İbni Ömer böyle fetva verdi diyerek sırtımızın cehennem köprüsü haline getirilmesini mi istiyorsun diye çıkışmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyma ve onun emirlerini yerine getirme hususunda ashab-ı kiram içinde İbni Ömer'in istisnai bir yeri vardır. Abdullah İbni Ömer bir gün gördüğü bir rüyayı Hazreti Peygamber'e tabir ettirmeyi arzu etmiş, ablası Hafsa'nın aracılığıyla rüyasını Resul-i Ekrem'e arz etmiş, onun "Abdullah ne iyi insan, bir de gece namazı kılsa" demesi üzerine o günden itibaren gece namazını hiç terk etmemiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ona olan sevgisinden dolayı namaz kıldığı yerleri öğrenip oralarda namaz kılar, yürüdüğü yollarda yürür, gölgelendiği ağaçların altında oturur, kurumasınlar diye onları sulardı. Her ne kadar onun bu tavrını eleştirenler olsa da, Abdullah'ın bu halini görüp yadırgayanlar bile oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin selamlaşma konusundaki buyruklarını yerine getirme hususunda son derece titiz davranırdı. Bundan dolayı hiçbir işi olmadığı halde sadece Müslümanlarla selamlaşmak için sokağa çıkar, büyük küçük karşılaştığı herkese selam verirdi. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, ashab-ı kiramın ileri gelen zenginlerindendi. Servetinin fazla birikmesine meydan vermez, eline geçeni yoksullara dağıtırdı. Kibir duygusuna kapılma endişesiyle sade giyinir ve ayrıca az yemek yerdi. Soğukkanlı, yumuşak huylu olduğu için Peygamber Efendimiz'e benzetilirdi. Peşine takılarak kendisine hakaret eden bir adama ağzını açıp tek kelime söylememiş, sadece evine girerken ben ve kardeşim Asım kimseye sövmeyiz demekle yetinmiştir.
Abdullah İbni Ömer'in fazilet bakımından tıpkı babası gibi olduğunu söyleyen Ebu Seleme bin Abdurrahman, Ömer'in yaşadığı devirde onun benzerleri vardı. Fakat Abdullah'ın zamanında onun gibisi yoktu demiştir. İlmiyle, sade yaşantısıyla ve peygamber sevgisiyle bu gök kubbede hoş bir sada bırakan Abdullah İbni Ömer, yaklaşık 85 yaşlarında Mekke'de vefat etti. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldızdır buyurduğu aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.